Veri alanını metaverse içerisinde satın alıyorsun. Ve orada şu an burada yapıldığı gibi bir inşaat da yapılıyor. Yani orada gerçekten camdan duvar yaptıracaksın. Tuğladan işte ne bileyim kat çıkacaksın. Toplantılarını o şekilde yapacaksın. Ben başka bir ofisteyim, ben Anadolu yakasındayım. O adam atıyorum Beylikdüzü'nde. E, takacaksın o gözlükleri. O ortamda saat üçte bizim toplantımız var bizim ofiste. Sen onun ofisine gidip orada onun koltuğunda, onun masasında oturup konuşabileceksin. Şimdi bu işin şey kısmı, e, hani baktığında eğlenceli gibi kısmı. Ama belli bir noktadan sonra sen sabahtan akşama kadar artık o dünya içerisinde kalmaya başladığın zaman reelden kopmaya başlıyorsun.
Tabii tabii.
Önemli olan zaten yaptıkları, yapmak istedikleri şey reelden kopmak.